İkinci nükte, insanda iki vecih var. Birisi enâniyet cihetinde şu hayat-ı dünyeviyeye nâzırdır. Diğeri ubûdiyet cihetinde hayat-ı ebediyeye bakar.
Her yerde nereye gidersen git, yol iki. Enaniyet yolu, ubudiyet yolu. Enaniyet yolu, ubudiyet yolu. Enaniyet, Allah'a rakip olan insandaki hissiyattır. Allah'ın rakibidir. Allah o kadar yapıyor, biz de bu kadar yapıyoruz. Onun rakibidir yani. Şirk-i hafi, gizli şirk. Enaniyet. Yani insanın dünya ile alakalı bütün işlerinin dibacesinde yatan ana unsur enaniyet. Gelmesi, gitmesi, oturması, kalkması, evlenmesi, çoluk çocuk sahibi olması, iş güç sahibi olması. Hepsi enaniyet. Bundan kurtulmanın çaresi ehli tasavvuf ve ehli hakikatçe müttefakun aleyh bir meseledir ki ben dediği zaman mürşidini kasteder. Yeryüzünde kendinden mutlak manada üstün bir adam kabul eder. Öyle herkesi kendinden üstün bilmek, o artık büyük kutuplara mahsus bir şey. Hiç olmazsa bir kişiyi kendinden yukarı gör, bir kişiyi. Nasıl göreceksin? Ben gördüm. Nasıl gördün? Kırmızı çizgime dokunmazsa. Yüksek kabul ettim ama şartı var. Öyle olur mu? Benim şu hassas damarıma dokunmayacak. O hassas damarımla yaptığım işlere müdahale etmeyecek. Kaç kişinin hassas damarı yok? Hassas damarı olmayan kaç kişi var daha doğrusu? İşte mürşitler gelmiş ki bu hassas damarı kaldırırlar yani. Asr-ı Saadet'te müşriklerin hassas damarı neydi? Lat'tı, Uzay'dı, bilmem neydi, bilmem neydi yani. Hassas damar. Yoksa onlar da Allah inancı vardı onlarda. Yani müşriklerde Allah inancı vardı. Nasıl inanıyordu? Göğü başka Allah idare ediyor, yeri başka Allah idare ediyor, yağmura başka, güneşe başka.
Tevhid edemiyorlardı. Allah biliyor, inanıyor, tevhid edemiyor. Kırmızı çizgi. Resulullah geldi, o kırmızı çizgileri kaldırdı. Şarap helaldi. Medine-i Münevvere'de şarap haram olduğu kesin ayet gelince diyorlar ki Medine sokakları şarap seline döndü. Kırmızı çizgi yok. Kırmızı çizgi yok. Kıble Mescid-i Aksa'ydı. Öyle değil mi? Kudüs. Mescid-i Aksa ilk kıblemiz orasıdır. Namazın içerisinde ayet geldi. Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a dön. Ve Medine-i Münevvere'de onu düşünürsen tam 180 derece dönüş. Kudüs-i Şerif tam kuzeydedir. Mekke-i Mükerreme tam güneydedir. Yani böyle 180 derece dönüyor. Ashab da Peygamberimizle beraber döndü. Kimsenin aklına gelmedi. Ya bir yanlışlık olmasın, bu kıble değişiyor ya. Şimdi o kadar kıble diyor ya, namaz kılıyorduk ya şimdi. Bir çırpıda kıble değişir mi? Hiçbir yere vermedi. Oradaki sahabenin hepsi döndü Mescid-i Haram'a. Şey kabul ediyor yani, mürşit kabul ediyor da kırmızı çizgisi var. Mürşit de bunu bilirse mürşitliği devam eder. Yoksa <laughs> kimse dinlemez onu. Mürşit bunu bilirse, akıllı olursa, Hulusi Bey gibi her birine bir mavi boncuk dağıtırsa, hepimize bir mavi boncuk dağıtmıştı işte. Bana şeyh diyordu, öbürüne sofi diyordu, bir sofi vardı. Birine büyük hoca diyordu. De hepsinin bir lakabı var. Birine motorize Ömer diyordu. Efendim daha meşhur şeyler yani.
Pehlivan. Pehlivan.
Pehlivan diyordu. Pehlivan. İşte pehlivanın yani şeydeki hizmetteki yeri paydos, çay. Yani bir kulağınız ders olsun. Birisi demiyor ki niye iki kulak olmasın. <laughs> Ama pehlivan öyle diyor işte. Bir kere öyle demiş. Biz de öyle devam ediyoruz. Bir kulağınız ders olsun.
Yeryüzünde kendinden yukarı birini kabul etmek çok zor mesele. Çok zor mesele. Zorun zoru mesele. İşin aslı bu zaten. İşin aslı bu. Enaniyete bırakmanın da tek çaresi bu. İkinci bir çaresi yok. Buna, bu cama demir dedi mi demir. Hiç düşünmeden ve itirazsız. İtirazsız. Demir bu. Bilmiyorum ki yani öyle bir mürşit bulunur mu? Diyelim bulundu, öyle mürit bulunur mu? İkisi de, yani ikisinin de kıtlığı var. İkisinin de kıtlığı var. Bul öyle bir adamı, biz de öyle şey yapalım. Nereden bulacağız? Nereden bulacağız? Buyur. Nereden nereye gidiyoruz? Evet.